Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın burada kim var?
Benim adım Nazlı.
Biz bugün Nazlı ile yemek yapacağız.
Yemek.
Oo, rengarenk oyun hamurları. Hey, bakın. Burada ne var? Naz, bu ne?
Bu ocak.
Evet, ocağımızı buraya koyalım.
Ama nasıl bir şey?
Nasıl pişecek? Tavalar burada. Tava, tencere ve bu ne? Spatula.
Tura.
Evet, spatula ile yemekleri çevireceğiz. Peki bize bugün kim gelecek acaba?
Pepee.
Pepee mi gelecek? <gasps> Pepee için o zaman ne hazırlayalım?
Yumurta.
Yumurta. Tamam. Hadi bakalım. Bu senin için.
Ama
Oo, çok güzel. Sen aşçı olacaksın. Ben de senin yardımcın. Ben hazırlayacağım. Tamam mı? Evet. Yumurta kalıbı. Yumurta kalıbına.
kenarları beyaz ya da içi çay oluyor.
Evet. Ortasına bir sarı renk koyalım. Evet. Kenarlarına beyaz.
Ortasına çayı.
Evet. Önce ortasına sarı koyalım, değil mi?
Hı hı.
Naz'ın dediğini yapalım önce. Ortasına yumurtanın sarısını koyalım.
Tava koyacağız onun için.
Biraz büyük oldu. Evet.
Hadi acele et Nail Baba.
Tamam tamam. Naz. Hemen kenarında yumurtanın akında hazırlıyorum. Hop. Bunu da böyle hazırlayayım.
O zaten beyaz.
Evet. Beyaz.
Acaba hangisini pişireceğim?
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu tencere.
Olmaz.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Yumurta geliyor. Hop.
<laughs>
Evet, pişirebiliriz.
Olmuyor.
Bu da hadi Nail Baba.
Tamam Nazlı. Hemen servis hazırlamamız lazım.
Yumurta pişti.
Hop. Oo, sıcak mı? Biraz sıcak. Bakalım.
Da geliyor Nail Baba.
Bakalım Pepee sevecek mi?
<laughs> Kokusunu aldım bile. Merhaba. Oo, sahanda kızarmış yumurta. Bayılırım.
Buyur Pepee, böyle oturabilirsin. Sana yemesi için ne vermemiz lazım? Nazlı?
Yumurta.
Yumurtayı verdik. Eliyle yememesi lazım değil mi?
Ekmek.
Ekmek mi?
Ekmek vereyim.
Ekmekle bandırarak mı?
İşte ekmek burada.
Tamam, ekmeğini verelim Pepee'nin. Peki nasıl yiyecek?
Çatalla bıçakla.
Evet, ne renk olsun?
Mor.
Mor ve pembe.
Pembe.
Mor ve pembe çatal bıçakla.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Ellerinize...
Afiyet olsun Pepee.
Teşekkürler Nail Baba. Ellerine sağlık Nazlı.
Nail Baba Pepee yumurtayı çok sevdi.
Evet Nazlı hepsini bitirmiş.
<laughs> Doydum.
Aferin Pepee.
O halde ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Ellerini yıkamayı unutma.
Tabii ki.
Değil mi Nazlı? Ellerini yıkamalı değil mi? Yemekten önce ve sonra değil mi?
Toplayalım.
Evet. Peki şimdi kim gelecek Nazlı?
Tilki.
Tilki. Tilki için ne pişireceğiz?
Balık.
Evet, balık. Ben hazırlıyorum. Sen tencereni seç ya da tavanı. Tencereden pişireceğiz balığı değil mi?
Hı hı.
Hayır. Tavada pişireceğiz.
O zaman bu sefer bu tavaya.
Evet, bu sefer o tavada pişirelim. Ben de balığı hazırlıyorum. Evet. Balığımız hazırlanıyor Nazlı.
Tamam.
Tencere hazır mı?
Hadi.
Oo, süpersin.
Biraz yağ koyalım.
Evet. Tamam. Buraya koyalım tencereye, balığı getiriyorum. Hop.
Oo,
Eski tabakları alalım.
balık mı kokuyor?
Evet evet. Nazlı balık pişirdi tilki senin için. Evet. Hop.
Harika.
Maşayla koyalım değil mi Nazlı?
Teşekkürler Nazlı. Al bakalım Tilki. Hadi bakalım ona da ne verelim? Çatal bıçak, değil mi? Hangi renk? Bu. Mavi saplı bıçak. Başka? Çatal, çatal, çatal. Hangi renk? O da mavi olsun. Hop. Buyurun Tilki.
Kılçıklara dikkat et.
Uyardığınız için teşekkür ederim.
Hediye.
Bakalım.
Nom nom nom.
Bu balık harika olmuş.
Afiyet olsun. Bay bay. Elini ağzını yıkamayı unutma.
Aa, tabii. Ben gideyim o zaman.
Güle güle. Bunları da alalım. Bulaşıklarımızı lavaboya koyalım. Tilki'nin karnı doydu. Peki şimdi kim gelecekti Nazlı?
Köpek öyle gelecek.
Peki köpek Loli ne yer Nazlı?
Kemik.
Kemik. O zaman kemik hazırlayalım. Tamam. Peki kemik ne renk olur?
Beyaz.
Evet. Beyaz oyun hamurundan köpek Loli için ne yapıyoruz?
Kemik.
Kemik yapıyoruz. Kemik hazır. Peki kemikle ne yapalım Nazlı?
Kocaman çorba.
Evet, o zaman tencereye, değil mi? Hop.
Üstüne su koyalım.
Üstüne evet su ekliyoruz. Kemik suyu çorba mı olacak bu?
Hı hı.
Peki çorbayı karıştırmak için ne lazım?
Kaşık.
Kaşık. Bu hangi renkli kaşık Nazlı?
Çayı.
Sarı renkli. İşte Loli geldi Nazlı.
Köpek burnum yanılmaz.
Ona hemen, evet evet.
Siz benim için kemik suyu yapıyorsunuz.
Köpeklerin burnu yanılmaz. Evet, aynen öyle. Onun için de hemen servisini hazırlayalım.
Nasıl alacağız kaşıkla?
Evet.
Bunu.
Dökelim içine. Evet, hop. Evet. Köpek Loli'ye de çatal ve bıçak verelim.
Hayır hayır, nayınca kaşık.
Evet. Haklısın Nazlı. Çorba kaşıkla içilir. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Köpek Loli. Çok sevdi galiba, değil mi? Ona başka şey verelim mi sonra? Ne verelim? Et. Et hazırlayalım.
Bir kırmızı lazım.
Evet, kırmızı lazım ve et için bir kalıp lazım. İçine iyice yayalım. İstersen rulo kullanabilirsin. Böyle. İster misin? Tamam. Kalıbın üstüne koyup orada da yapabiliriz Nazlı. İyice. Evet. Harikasın. Ben şöyle tutayım.
Et hazır.
Tamam. Onu nerede pişirelim?
Fırında.
Fırında. Şöyle yapalım. Kalıbımızı çıkaralım. Hop.
Fırına koyalım.
Fırına koyalım. Eti de fırına koyduk. Şimdi ne yapacağız Nazlı?
Etrafını toplayacağız.
Etrafı toplayacağız. Evet.
Kendi bulaşıkları yıkıyorum. Et pişti. Alamıyor. Tabağımıza koyalım.
Hey Niloyalı tabak. Oh. Buyurun köpek Loli.
Teşekkür ederim.
Bir tane kaşık verelim.
Hayır.
Ha doğru. Kaşıkla çorba içilirdi. Bunlar mavi bıçak ve ha evet, mor bıçak.
Hayır, bu mor bıçak.
Bu da
Turuncu.
turuncu çatal. O. Buyurun Loli.
Teşekkür ederim. <laughs>
Afiyet olsun.
Kocaman bir parça et.
Şöyle bıçakla keselim. Harika olmuş. Ben doydum. Bak.
Çok sevdi Nazlı, çok sevdi.
Hoşçakalın.
Afiyet olsun, değil mi?
Afiyet olsun.
Elleri ağzını.
Yıkamayı unutma.
Evet, biz de bulaşıkları yıkayalım ve sonra ne yapalım?
Yıkayalım. Dinlenelim.
Dinlenelim. Naz'a yardım edin. Biraz deterjan. Hop. Keşke bir tane daha lavabomuz olsaydı, değil mi? Birisini de ben yıkardım. Bunda da sen yıkardın. Ya da sırayla yıkarız.